Gamzesi ateşi suzana girer bir cadı, ne dili şule feşan ne alevi ah bilir, diyor Nefi. Yani nazlı bakışları ateşe giren bir cadı gibi ne alev saçan gönlü ne de ahın alevini bilir. Divan edebiyatımızdan günümüze edebiyatımızda yer bulmuş, yer buldukça, zaman geçtikçe bambaşka biçimlere bürünmüş cadı kavramı. Örneğin on altıncı on yedinci yüzyıllarda divan şiirinde ele alınış biçiminden anlıyoruz ki cadıdan o zamanlar anlaşılan şey uçmak için süpürge değil küpe binen, ateşte yanmayan bir garip yaratık. Divan şiirinden yüzyıllar sonra yazılan Hüseyin Rahmi'nin Cadı romanında ise bambaşka bir cadı görüyoruz. Sevgili dostlar merhaba. Bugün Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın gizemli, yer yer ürpertici, yer yer toplumsal eleştiri dolu romanı Cadı'dan bahsedeceğiz. Garaip Faturası adlı dizinin Gulyabani'den sonra ikinci kitabı olarak yine aynı yıl bin dokuz yüz on ikide yayımlanıyor. Adını duyunca aklınıza fantastik bir hikaye gelebilir ama Cadı aslında çok daha fazlası. Hem bir evliliğin arifesinde kulaktan kulağa yayılan söylentileri hem de batıl inançlarla örülü bir İstanbul hikayesini anlatıyor. Fikriye genç yaşta kocasını kaybetmiş bir hanım, akrabaları tarafından bir an önce evlendirilmek isteniyor. Kendisi gibi dul olan Naşit Nefi Efendi ile evlendirilmeye karar veriliyor. Ancak Naşit Nefi Efendi hakkında pek de iyi şeyler duymuyorlar. Hizmetçiler, yaşlı annesi ve iki çocuğuyla Rumeli Hisarı taraflarında bir yalıda yaşıyor Naşit Efendi. İlk eşi ve çocuklarının annesi Binnaz Hanım vefat etmiş, ardından bir evlilik daha yapmış. İşte ne olduysa ondan sonra olmuş. Binnaz Hanım dirilip geceleri yalıya gelmeye, çocuklarına şekerler, meyveler getirmeye başlamış. Kitaba adını veren cadı işte bu merhume Binnaz Hanım. Naşit Efendi'nin ikinci eşi söylentiye göre Binnaz Hanım'ı ya da cadıyı gece bahçede görüp kalpten gitmiş. Bu ikinci kaybın ardından Naşit Efendi bir kez daha Şükriye adında iyi eğitim görmüş bir hanımla evleniyor. Cadı yine görünmeye devam ediyor. Şükriye Hanım'la evliliği de uzun sürmüyor ve ayrılıyorlar. İşte Fikriye bu sırada Naşit Bey ile evlendirilmek isteniyor ama kulaklarına gelenler pek hoş değil. Bir şekilde Şükriye Hanım'la irtibata geçip olayları bir de ondan dinliyorlar. Cadı romanının büyük kısmı Şükriye Hanım'ın yalıdayken tuttuğu, şimdi de yanına gelen Lütfiye'ye okuduğu notlardan oluşuyor. Şükriye Hanım mutlu bir evlilik hayatı umuduyla yalıya geliyor. Başlarda her şey çok güzel gidiyor. Naşit Efendi Şükriye Hanım'ı çok seviyor. Erkeksi kaba hatlı bir kadın olmasından yakındığı eski eşi Binnaz Hanım'dan sonra özellikle pek mutlu Naşit Efendi. Fakat evin hizmetçilerinden Gülendam cadı mevzusunu anlatmaya başlıyor. Gülendam Binnaz Hanım'ın öldükten sonra cadı olduğunu, gece yalıya geldiğini, çocuklarına kötü davranan olduğunda intikam almak için geldiğini, ağız burun kırdığını öğreniyoruz. Bir gece Naşit Efendi kilidinin nasıl açıldığını sadece kendisi ve Binnaz'ın bildiği kutudan bazı mücevherlerin eksildiğini fark ediyor. Başka bir gece Şükriye ve Naşit Efendi yataklarındayken üstlerine bir kağıt düşüyor. Kağıttaki yazının Binnaz Hanım'a ait olduğunu Naşit Efendi hemen anlıyor. Yazılana göre Binnaz Hanım Naşit Efendi'ye sitem ediyor. Kendisi ölür ölmez başkasıyla evlendiğini, buna kendisine nasıl yapabildiğini soruyor. Yeni karısına da pek aşkla yaklaştığını, kendisine asla böyle yaklaşmadığını, bundan çok rahatsız olduğunu, artık Şükriye ile aynı yataklarda yatmamalarını söylüyor. Yoksa gazabını tadacaklar. Yeni evli çift bu durumdan korkuyor elbette ama Şükriye olayı araştırmayı kafasına koyuyor. Binnaz'ın mezarını kontrol etmeye gidiyorlar ama etrafı demir parmaklıklarla, kilitlerle çevrilmiş mezar olduğu gibi duruyor. Üstelik kilit de paslanmış, her şey yerli yerinde. Tam o anda mezarın mermerinde bir şiir beliriyor, tehditkar bir şiir. Bu gibi gizemli korkunç olaylar devam ediyor. Çareyi yalıda bir ruh çağırma seansı düzenlemekte buluyorlar. Binnaz'ın ruhunu çağıracaklar. Geceleri gelenin Binnaz olup olmadığını soracaklar. Devamındaki gizemli olayları merak edenlere bırakıyorum. Biz şimdi kitap hakkında başka şeyler söyleyelim. Romanda Hüseyin Rahmi ülkenin o günkü halinden kesitler veriyor bize. Şöyle anlatabilirim. Örneğin Robert Koleji ve çevresi son derece bakımlıyken Türklere ait yerler perişan halde, harabe halde. Yine Türkler küçük yaşlarında bile hizmetçi ya da ruh çağırma seansında Girit Savaşı'nda şehit olmuş bir adam geliyor ve adam Türk. Yani Türkler ya hizmetçi ya da asker olarak görülüyor. İngiliz sömürgesi, Amerikan sömürgesi izlenimi uyandırıyor bu ülke tasviri. Hüseyin Rahmi bu duruma ama en çok da millet bu haldeyken kafalarını cinle, periyle, cadıyla meşgul etmelerine isyan ediyor. Bir cadı filmi olan çok sevdiğim yetmiş yedi yapımı Suspiria filminden Udo Kier'in şu cümlesini bir kez daha hatırlayalım. Kötü şans kırık aynadan gelmez, yitirilmiş akıldan gelir. Cadı romanında dikkatimi çeken bir diğer husus, Binnaz'ın neden cadı olarak tanımlandığı. Cadılık tanımına giren hiçbir özelliği yok Binnaz'ın. Büyücülük, şeytanla ilişki, çocuk yemek, meditasyon vesaire hiçbir şekilde yok Binnaz'da. Peki neden insanlar Binnaz'ı örneğin hortlak değil de cadı olarak görüyor? Tipik bir anne halbuki çocuklarına yiyecek getiriyor, çocuklarını döveni dövüyor. Bunun haricinde yaptığı bir şey yok.
Bunu cevaplamamız önemli çünkü kitaptaki korku motifini, korku duygusunu bu cevapta buluyoruz. Kocasının kendinden sonra evlilik yapmasına itiraz ediyor Binnaz. Bu bakımdan yerleşik olana, geleneğe karşı durduğu için cadı ilan edilen, yakılarak öldürülen hemcinsleriyle yakılarak öldürülme haricinde en azından aynı kaderi paylaştığını söyleyebiliriz. Ama korkuyu hissettiren çözüm bölümüne kadar bu eseri bir korku romanı yapan başka bir durum. Bu noktada Üzümlü Kek'in Freud'a geliyoruz. bin dokuz yüz on dokuzda yazdığı Das Unheimlich kitabında korkuyu üç şeyle ilişkilendiriyor. Birincisi, bilinenin zaten bilindiğinin farkına varma duygusu. Örneğin Oidipus'un önce öldü sanılan evlat olduğunu duymak istemeyen annesinin o an hissettiği şey, romanda bununla ilgili bir şey yok ama. İkincisi kör kalma korkusu. Oidipus annesi Iokaste'nin iğnesiyle kendini kör ediyordu. Ama romanda kör kalma duygusuyla ilgili de bir şey yok. Üçüncüsü işte kastrasyon, yani hadım edilme korkusu. Bunun izlerini romanda görebiliyoruz. Binnaz cadı olarak nitelendirildi çünkü kocasının başka kadınlarla birlikte olmasını asla istemedi. Şiddetle karşı çıktı buna. Naşit Efendi'nin bir nevi hadım edilmesini koydu önümüze. Bundan başka Naşit ve rahmetli Binnaz'ın oğlu yaramazlık yapıp her yere işeyince Şükriye çocuğun pipisine kızgın demir değdiriyor. Naşit Efendi Şükriye ile birlikte olurken Binnaz'dan bir not geliyordu ve Naşit Efendi hazza karşı korku duymaya başlıyor. Bunun gibi bizi kastrasyon korkusuna götüren detaylar söz konusu. Toplum dul bir erkeğin din dörde kadar müsaade vermişken üstelik evlenmesine mani olan kadını cadı olarak nitelendiriyor. Cadılık, şeytanla, kötü olanla ilişkisi olma durumunda toplumun ne kadar acımasız olabildiğini biliyoruz. on dokuzuncu yüzyılda A B D'de karısı alt taraf her zamankinden farklı olarak kırmızı çorap giydi diye karısını cadı ilan edip öldüren İrlandalı adam. Ya da bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Exorcist'te alt tarafı haça saygısızlık yaptı, halıya çişini yaptı diye direkt en kötüyü düşünüp kızının şeytan tarafından ele geçirildiğine inanan anne ve daha nicesi bunun gibi durumlarda, bu gibi durumlarda işin nerelere varabildiğinin, varabileceğinin göstergesi. Bu roman da bunun bir örneği bence. Korkulması gereken Binnaz değil, onu cadı ilan eden toplum gibi duruyor. Cadı yalnızca bir hayalet, cadı hikayesi değil. Hüseyin Rahmi bu romanda yine toplumun içindeki cehaleti, batıl inançları ve kadınların maruz kaldığı baskıları eleştiriyor. Yalıda olan bitenler sadece bireysel bir trajedi değil, aynı zamanda ataerkil yapının, söylentilerin ve korkuların nasıl bir hayatı kuşatabileceğini de gözler önüne seriyor. Eğer siz de edebiyatın büyülü ama bir o kadar da eleştirel tarafını seviyorsanız Cadı kesinlikle sizi içine çekecek bir roman.
Hem bir gerilim öyküsü okuyacaksınız hem de bir toplumun iç yüzüne dair ipuçları bulacaksınız.